Bugün sizlerle birlikte bir tane e, aslında iki tane dergim var ama ben bugün bir iki.
Bir tane var.
Bugün bir tanesinin açılışını yapacağım ve e, yani bakın Blackpink'li ve B T S'li var. İlk önce hangisi olsun sizce? Bence Blackpink'i sona saklayalım, daha güzel olur. O zaman
Ben de bakayım.
B T S'te B T S B T S bu şekilde arkadaşlar.
Ben de görüneyim.
Blackpink bu şekil.
Derim ben de görünebilir miyim biraz?
Ben eh, görün bakalım. Evet arkadaşlar, e, yani ben eğlenceli bir ben e, eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. E, o zaman hadi gelin sizlerle birlikte bunu açalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, dergimiz bu şekil. E, içini açıyorum. Öncelikle bir tane böyle güzel B T S'li bir takvim var. Mor, çok severim mor rengi. Bunu şimdi kenara koyuyorum. Şöyle, şöyle kenara koyuyorum bunu. Ee, arkadaşlar gerçekten çok güzel ama beğenme, beğenmediğimi sanmayın sakın. Çekmecemiz var. Çekmeceye koydum şimdi. Evet, daha çok görmeden hızlıca bakmıyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi dergimin içinden e, böyle kartlar çıkıyor. Kartlar kes, bunlar kartlar kesiyorsun. Böyle çok güzel böyle. Hadi açalım. Biraz. Arkadaşlar bu arada siz hep böyle açıyorsunuz, yırtılıyor. Aslında onun bir yolu var. Bakın bunu böyle
Say put the cherry on and say it to goodbye.
böyle burada böyle katlıyorsunuz. Katlıyorsunuz. Sonra bunu bu ama düzgün katlayın siz. Arkadaşlar neyse ben şu şimdi bunu böyle, böyle yine aynısını bu, bu tarafta böyle yapıyoruz. Sonra oluyor. Ama neyse. Neyse şimdilik bunlar işim yok. Bunlar, bunların kesilişini başka bir videoda yaparım. Şimdi içinden yine böyle arkadaşlar yani böyle Instagram Instagram'dan böyle kartlar böyle Instagram'da böyle atmış, yani şöyle yapmak istemişler.
Instagram adresleri.
Böyle Instagram'dan böyle fotoğraflarını atmışlar. Onların kartlarını yapmışlar.
Ve Instagram adresleri de orada bu arada.
Ha. Neyse hemen buraya koyuyorum ve yenisini bir tane var. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, ben buna bayıldım.
You put the cherry on and say it to goodbye.
Arkasında da var ha. Arkadaşlar bakın bu, burası bu şekil. Ama bu tarafı biraz daha dolu. Bakın bu şekil. Burada da bakın böyle B T S yazıyor. Sonra V, V R yazıyor.
Falan işte. Neyse. Bir tane de böyle böyle aile kar, böyle ıı, resimler çıkıyor. Böyle güzel. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çok güzel bu. Arkadaşlar Blackpink'in oyunu olduğu gibi B T S'in de oyunu var ve Blackpink'in oyuncakları var. Onların da oyuncaklarını koymuşlar ve e, hani Blackpink'in çekişleri var ya, böyle sallıyorlar ışıkla. İşte e, B T S'in bu, yani bu şekil, bu şekil, bu, bu. Bakın bu şekil.
O da B T S'inki ayrı, B T S'inki e, B T S'inki bir fanusun içinde.
B T S'inki bakın şuradaki şu. Evet.
Blackpink'inki bir kalbin içinde.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey çıkıyor. Arkadaşlar bunun açması biraz uzun sürebilir. Bu yüzden ben bunu açıyorum ve size gösteriyorum. İlk başı böyle. Ee, arkası bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi şimdi ben bunu açacağım, böyle göstereceğim direkt. Arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar biraz kameradan uzaklaşmak istiyorum. Şimdi tam göremiyorum. Arkadaşlar böyle. Sonra burada böyle bakın. Burada da böyle. Aa, sonra bakayım. Aa, bakın. Burada böyle böyle. Böyle. Arkadaşlar bu arada ben e, bir poster, bir posterin bir tane olmasını bekledim. İçinden bir tane daha çıktı. Onu da aç, bunu katlayıp onu açıyorum. Videoyu durdurup ama. Bay bay. Arkadaşlar şimdi böyle böyle iki tane resim var bu tarafta. Bu tarafı ben çok sevdim arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle grupça böyle.
Bakayım hangi tarafını sevdin? Bakayım hangi tarafını sevdin?
Bak bu tarafına bayıldım ben.
Bence de güzel.
Arkadaşlar şimdi ben bunu açıyorum. İçinden bir tane daha çıkarsa artık yuh diyeceğim. Yani yok artık. Hadi bay bay, açıyorum ben bunu. Yuh yani yok artık. Bir tane daha çıktı. Arkadaşlar kaç, kaç, kaç tane koymuşlar. Neyse. Bakın burası böyle. Ee, bu taraf böyle işte böyle falan. Ee, sonra bu taraf bu tarafları bu şekilde görebilirsiniz.
Babylon, Babylon,
Ee, şimdi arka tarafı arka tarafı da bakın şöyle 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 bakın.
What the cherry think about?
Şöyle. Evet arkadaşlar gerçekten içinden bir tane daha çıktı. Ben bunu videoyu durdurmadan katlayacağım şimdi. Katladım. Ee, bakın açıyorum. Açıyorum bunu. İçinden çıkmaz yani. Yani. O o o o. Bu taraf son. Şöyle şöyle. Şöyle harika. Ve en güzel taraf bizi karşılayacak şu şekil. Bakın.
Arkadaşlar çok güzel değil mi ha bunlar? Ya gerçekten çok güzel.
Şarkı mı?
Yok yok. Poster. Evet arkadaşlar şimdi.
Şarkı da çok güzel ya, değil mi?
Evet şarkı da çok güzel.
Bu arada arkadaşlarım, arkadaşlarım şarkıyı seven, e, sevenler için şarkının adı Cool for the Summer.
Evet. Arkadaşlar son olarak bu var. Um, içinden çıkanlar da hepsi bu çekmecede ve posterler de orada yatakta. Um, şimdi arkadaşlar ben bunları toplayıp bir şey söylemek istiyorum size. Şimdilik ben toplayayım çünkü çok az çok az zaman zamanım kaldı.
Niye? Nisan toplamayacak mısın?
Videoyu durdurup toplayacağım. Hadi bay. Topladım ama çok garip bir şey var. Bir tanesi Deniz'in herhalde. Neyse arkadaşlar ben bunları bir koyayım. Evet arkadaşlar şimdi lütfen bana abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu an beş abone var lütfen. Deniz, Deniz'in biraz daha abonesi var lütfen. Ama aslında ben çok sevilmediğim için fazla abone almıyorum.
I can be yeah.
O kadar, o kadar video eğlenceli geçsin diye ben Deniz şarkı Deniz şarkı açmışken video çekeyim dedim.
Your mind on your body and your body on your heart. Taste the ball.
Bu arada bakın. Ee, bakın şurada ee, arkadaşlar bu arada gerçekten ben çok üzgünüm. Çünkü bana hiç abone olmuyorsunuz artık. Başka beni izleyenler abone olmuyor, like atmıyor. Yani benim böyle başarılara ulaşmam mümkün değil. Lütfen bana yardımcı olun. Yani gerçekten lütfen. Ben ben yani böyle abone istiyorum, like istiyorum lütfen. Hiç, yani videom daha fazla, tamam onu anladım ama bari lütfen abone olun, like atın. İki aboneden beş aboneye ulaştım. En azından biraz daha abone olun ama zaten siz olmuyorsunuz. Beni sevmiyorsunuz herhalde. Yani siz daha çok seviyorsunuz.
Body on your body on your heart.
Ben artık herhalde YouTuber'lığı bırakacağım.
Taste for the
YouTuber'lığı bırakabilirim.
taste for the cherry, I just need to take a bite.
Yani YouTuber'lığı bırakabilirim. İhtimalim var. Ben bırakabilirim.
Yok artık derim. Bırakma.
Ben boşuna video çekiyorum ama. Abone olmuyorlar, like atmıyorlar. Hatta video eğlenceli geçsin diye sen şarkı açmışken ben ben video eğlenceli geçsin istedim diye sen şarkı açmışken video çekeyim dedim. Ama siz hiç olmazsınız ki zaten beni sevmiyorsunuz. Bay bay.
Tek olan iki kişidir, beş kişidir, on kişidir. Diğerleri, diğerleri saçma sapan videolar.
Evet.
Arkadaşlar Derin de bazen öyle. O da saçma sapan videolar izliyor.
Ama arkadaşlar ben onlara abone olmuyorum, like atmıyorum.
Abonem var.
Ha?
Abone olmuştum.
Hayır.
Evet, evet.
He tamam ama sevdiklerim, sevdiğim kanallara abone olup like atıyorum.
Ee, yani oluyorsun.
Neyse. Neyse ama arkadaşlar lütfen bana da abone like ya. Hem ben resmen boşuna video, boşuna YouTuber oldum.
Boşuna tabletini dolduruyorsun ki.
Evet.
Bize o plaketten vermezler.
Neyse. Hiç vermezler. Neyse, mutsuz bir şekilde bay bay diyorum artık. Bay bay.
Sözler.